Merhaba. Markete her gittiğinizde aynı sepeti doldurmak için neden sürekli daha fazla ödediğinizi hiç merak ettiniz mi? Veya ay sonunun neden eskisinden daha hızlı geldiğini? İşte bu bölümde hepimizin hayatına dokunan bu görünmez gücün, yani enflasyonun ardındaki hikayeyi hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, bu soru hepimizin dilinde, değil mi? Maaşımız aynı olabilir ama sanki paramızın alım gücü her geçen gün biraz daha eriyor. Bu bir his değil, aslında ekonominin en temel gerçeklerinden biriyle yüz yüzeyiz ve etkisini de doğrudan cüzdanımızda görüyoruz. Bakın, burada iki kelime çok kritik: genel ve sürekli. Yani enflasyon dediğimiz şey tek bir ürünün fiyatının artması değil. Peynirden benzine, kiradan ulaşıma kadar pek çok şeyin fiyatının genel olarak ve durmaksızın yukarı gitmesi demek. Enflasyonu anlamak için ilk bilmemiz gereken şey tam olarak bu. Gelin konuyu daha basit hale getirelim. Gözünüzde kocaman, bütün ülkenin ortak kullandığı bir alışveriş sepeti canlandırın. Her ay bu sepete temel ihtiyaçlarımızı, yani gıdayı, konut masraflarını, ulaşımı, her şeyi koyuyoruz. İşte enflasyon bu sepeti doldurmanın maliyetinin her ay artması demek. Sanki görünmez bir el fiyat etiketlerini sürekli değiştiriyor gibi. Peki bu sepetin maliyetindeki artışı kim, nasıl ölçüyor? İşte o noktada Türkiye İstatistik Kurumu, yani TÜİK devreye giriyor. TÜİK'in ortalama bir ailenin harcamalarını temsil eden standart bir sepeti var. Ve gördüğünüz gibi bu sepetteki en ağır ürünler, yani en büyük pay gıda ve konuta ait. Peki bu ne demek oluyor? Market faturanız ya da kiranız arttığında bu durum haberlerde duyduğumuz o meşhur enflasyon rakamını doğrudan yukarı çekiyor demek. Ama durun, hikaye o tek rakamdan ibaret değil. Haberlerde duyduğumuz o oran aslında buzdağının sadece suyun üzerindeki kısmı. Şimdi gelin o manşetlerin biraz arkasına bakalım ve resmin bütününü görmeye çalışalım. Ekonomide aslında iki temel fiyat göstergesi var. Biri TÜFE, yani bizim markette, mağazada ödediğimiz fiyatlar. Diğeri de üfe, yani üreticinin, fabrikanın maliyetleri. Aralarındaki ilişki çok önemli. Çünkü üreticinin maliyeti bugün artarsa bu artış genellikle birkaç ay sonra bizim karşımıza zam olarak çıkar. Yani üfe'ye bakarak gelecekteki enflasyon hakkında bir fikir edinebiliriz. Adeta bir erken uyarı sistemi gibi çalışır. Bazen dünyada bir kriz olur, enerji fiyatları fırlar veya kötü hava koşulları yüzünden gıda fiyatları aniden zıplar. Ekonomistler bu gibi ani ve geçici şokların yarattığı gürültüyü bir kenara bırakıp ekonomideki asıl kalıcı ısınmayı görmek isterler. İşte bu yüzden gıda ve enerji gibi çok oynak kalemleri hesaptan çıkarırlar. Buna da çekirdek enflasyon denir. Yani ekonominin asıl ateşini ölçen derece budur.
Bazen de matematik bize küçük oyunlar oynayabilir. Şöyle düşünün. Geçen yıl bu zamanlar enflasyon çok çok düşüktü, hatta belki sıfırdı diyelim. Bu sene ise normal bir artış yaşandı. Ama karşılaştırma yaptığımız o geçen seneki seviye o kadar düşük ki bu seneki normal artış bile göze devasa bir yüzde olarak görünebiliyor. İşte buna baz etkisi diyoruz. Yani geçmişteki düşük seviye bugünkü artışı olduğundan daha büyük gösterebiliyor. Şimdiye dek hep resmi rakamlardan, ortalamalardan konuştuk. Ama eminim çoğunuzun aklından şu geçiyor. İyi de açıklanan enflasyon bu ama benim hissettiğim, benim yaşadığım sanki çok daha fazla. İşte şimdi tam olarak bu farkın nedenlerine, yani sizin kişisel enflasyon hikayenize geliyoruz. Çünkü işin sırrı tam da burada. TÜİK'in kullandığı o sepet bir ortalama. Ama hangimiz ortalama biriyiz ki? Hepimizin harcama alışkanlıkları, öncelikleri bambaşka. Dolayısıyla hepimizin doldurduğu o kişisel alışveriş sepeti de birbirinden farklı, değil mi? İşte bütün mesele bu aslında. Eğer gelirinizin büyük bir kısmını kiraya veriyorsanız, konut fiyatlarındaki artış sizi ortalamadan çok daha fazla etkiler. Eğer her gün işe arabanızla gidiyorsanız, akaryakıt zamları sizin kişisel enflasyonunuzu anında fırlatır. Yani unutmayın, manşetlerde tek bir enflasyon rakamı görsek de aslında Türkiye'de milyonlarca farklı enflasyon yaşanıyor. Peki tüm bu rakamların, sepetlerin ve oranların ötesinde yüksek enflasyon paramıza tam olarak ne yapıyor? Günlük hayatımızı, kararlarımızı nasıl etkiliyor? Şimdi işin ciddileştiği ve hepimize en çok ilgilendiren kısmına geldik. İşte enflasyonun en tehlikeli yüzü bu. Kendi kendini besleyen bir kısır döngüye dönüşebilmesi. Mantık basit, döviz kuru artınca yurt dışından aldığımız her şeyin maliyeti artıyor, bu da enflasyonu tetikliyor. Yüksek enflasyon ise paramızın değerini düşürüyor, bu da döviz kurunu daha da yukarı itiyor. Bu ekonomiyi yoran ve kırılması gerçekten çok zor bir sarmal. Diyelim ki büyük bir çabayla bir yıl önce kenara 10 bin lira koydunuz. O gün o parayla neler alabileceğinizi bir gözünüzün önüne getirin. Şimdi bugüne gelelim. Banka hesabınızda hala 10.000 TL yazıyor. Ama o paranın gücü, yani satın alma gücü artık aynı değil. Yüksek enflasyon nedeniyle o parayla alabileceğiniz şeyler belki de bir yıl önce 6.000 lirayla alabildikleriniz kadar. Yani enflasyon biz hiç farkında olmadan birikimlerimizi eriten sessiz bir hırsız gibi. Peki, bu canavarla savaşmanın, bu sarmalı kırmanın bir yolu yok mu? Elbette var. Şimdi rotamızı sorundan çözüme çeviriyoruz ve enflasyonla mücadelenin araçlarına bakıyoruz. Yalnız burada çok önemli bir ayrım var. Amaç fiyatları düşürmek, yani deflasyon değil. O ekonomi için daha bile tehlikeli olabilir. Amaç son sürat giden bir arabanın hızını kontrollü bir şekilde yavaşlatıp güvenli ve öngörülebilir bir hıza indirmek. İşte bu sürece dezenflasyon diyoruz. Hedef fiyatların sıfır artması değil, düşük ve istikrarlı bir oranda artması. Bu mücadelenin iki ana komutanı var. Biri, faiz silahını kullanan Merkez Bankası'nın yürüttüğü para politikası.
Diğeri ise vergiler ve harcamalarla ekonomiyi yönlendiren hükümetin maliye politikası. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu iki komutanın tam bir uyum içinde aynı stratejiyle hareket etmesi. Tıpkı bir orkestra gibi. Biri farklı bir nota çalarsa ortaya sadece bir karmaşa çıkar. Bütün bu çabanın sonunda ulaşılmak istenen tek bir yer var. Fiyat istikrarı. Yani ne demek bu? Bir sonraki ay maaşımızda ne alabileceğimizi, bir yıl sonra yapacağımız bir yatırımın değerini az çok öngörebildiğimiz bir ortam demek. İşte bu öngörülebilirlik hem bizlere hem de yatırımcılara güven verir. Bu güven olmadan sağlıklı bir büyüme olması da mümkün değil. Ve geldik işin belki de en ilginç kısmına. Enflasyonla mücadelede politikalardan, rakamlardan bile daha güçlü bir silah var. Bizim inancımız, yani beklentilerimiz. Eğer toplum olarak hepimiz enflasyonun düşeceğine gerçekten inanırsak, harcama ve yatırım kararlarımızı ona göre veririz. İşte bu kolektif inanç, yani beklentilerin düzelmesi, atılan adımların başarısını inanılmaz derecede hızlandırır. O zaman gelin bu bölümü üzerinde düşünmeye değer bir soruyla bitirelim. Geleceğe dair ortak inancımız, yani hepimizin beklentileri, ekonominin kendisini gerçekten şekillendirebilir mi? Belki de enflasyonla mücadelenin en kritik anahtarı, rakamların ve grafiklerin ötesinde tam da bu ortak inançta saklıdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.